Adım Adım Ekspertiz'den merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız 4x4 bir aktarma organına sahip. Aracımızın 4x4 olması ekspertiz aşamasında bu özelliğinin çalışıp çalışmadığının kontrolünü gerektirir. İkinci el araç alımlarında muhakkak 4x4 araç alıyorsanız bu mekanizmanın çalışıp çalışmadığını kontrol ettirin. Çünkü bazen bunu atlayıp 4x4 mekanizmasının iptal edildiğini sonradan öğrendiğinizde sizin için çok maliyetli bir işlem gerektirecek. Bu yüzden muhakkak aracı dyno test yaptırmamış olsanız dahi 4x4 mekanizmasının çalışıp çalışmadığını muhakkak kontrol ettirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı çalışmalar, hayırlı işler.